Herkese merhaba. Mesele Ekonomi'de Vaziyet ve Manzara'nın 17. bölümündeyiz. Bu hafta Sinan'la birlikte yapacağız. Nasılsın Sinan?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın Murat?
Ben de iyiyim. Artık her şey aday kim olacak, kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz durumunda. Herkes tasalı. Kediler de tasalı. Onların da bir mama fiyatı derdi var. KDV'si, ÖTV'si, şusu busu. Bütün işte bu topraklardaki bütün unsurlarıyla beraber seçim gününü heyecanla bekliyoruz. Umarım can sıkıcı bir sonuç almayız diyelim.
Siyaset sahnesinde de artık seçime endeksli olarak bütün hazırlıklar yapılıyor.
Muhtemelen bir ay sonra tam seçim, o sattı mail dediğimiz şeye girmiş olacağız yani.
Aynen öyle. Bizim izleyicilerimizden gelen sorulara da baktığımızda en çok merak edilen, en çok sorulan soruların başında da iktidarın son dönemde hayata geçirdiği vergi afları, trafik cezalarına aflar, düzenlemeler, işte imar afları konuşuluyor. Yapılan yorum izleyicilerimiz tarafından bütün tuşlara basılıyor. Sen nasıl değerlendirirsin?
Şimdi bütün tuşlara basıldığı büyük ölçüde doğru. Geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Bir de tuşlara basmaya geçip üstünde oturmak, üstüne ayaklarla çıkmak var. Belki de işler Erdoğan lehine gelişmezse Mart ayında da ona geçebilirler. Yani resmi seçim kararının alınması ve şu andaki uygulamış oldukları ekonomi politikalarının istenilen sonucu vermediğini ortaya çıkmasıyla. Ama bu politikalar hakikaten Türkiye'ye çok zarar veriyor. İşte bu en son olan vergi yapılandırması da bu. Şimdi vergi yapılandırması, affı, işte sadece vergi değil, trafik, sigorta, yani idari bazı cezalar, sosyal güvenlik primleri gibi. Şimdi bunun bir klasik bir eleştirisi var. Ödeyeni kötü duruma sokuyor diye. Doğrudur. Özellikle yüksek enflasyonlu bir dönemde bunu yapıyorsanız ödemeyene büyük ödül veriyorsunuz. Çünkü gecikme zammı büyük ölçüde silindiği için demek ki paranın zaman değerinden ötürü onlara büyük bir kat koyuyorsunuz. Ama esasında vergi afları belli koşullar altında olabilir. Yani hiç yapılmayacak bir şey değil. Mesela Cumhuriyet yeni kurulurken yapılmış. Murat Batı Hoca'nın kitabından almıştım bunu. Bir 1920'de meclis ilk kurulduğu zaman da meclis herkes tanımıyor o esnada. Tanınsın diye. Sonra bir de 1924'te Cumhuriyet yeni kurulunca var. Yani böyle özel zamanlarda olabilir. Tıpkı 1973'te af çıkarılması gibi. Cumhuriyet 50. yılında bu sefer suçlular için yapılan bir af şu bu. Bu tip şeyler özel dönemlerde olabilir. Cumhuriyet 100. yıl denilerek de yapılabilir. Ama bizdeki farklı. Hemen verilerle söyleyeyim aynı kendisinin kitabından. 1924 ile 60 yılları arasındaki 36 yılda 7 adet. Yani kabaca 5 yılda bir tane yapılmış. 61 ile 80 arasında 8 adet. 2,5 yılda düşmüş. Kapsamları da artıyor. 81 ile 2000 arasında 19 yılda 11 adet.
Yani 2 yılın da altına düşmüş aralığı. 2000 ila 2022 arasında da 13 adet. 1,5 yıl artık gelmiş. Şimdi bu o zaman hakikaten bir vergi kaçınmakla uğraşmasınlar. Hem işte ödemeyenin avantaj sağlayalım. Hem işte seçime bir katkısı olsun. Hem de böyle bir devlet teşviği vermiş gibi olalım. Tabii devlet teşviğinde yeterli vergi verme ahlakını göstermeyen kişilerin faydalanacağı bir şey de çok verimsiz bir şey. Tiye alarak bunu söylüyorum. Halbuki belli koşullar altında bir dediğim gibi çok önemli bir dönemler olur. Bu bir istisnadır, ender olur. Veya yeni bir şeye başlarsınız. Bundan sonra bir 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl bir daha af olmayacağını bilirsiniz. Bakın son imkan dersiniz. Bu da değil. Veya çok büyük bir ekonomik kriz olur. Ondan ötürü çok mağdur olmuştur. Yaparsınız. Bu da değil. Mesela 1929 buhrandan sonra veya 2001 krizinden sonra böyle yapılandırmalar çok normal. Biz bu krizi bitirmek için o son sürece girsek, son 4-5 yıl önce yapmasak şu an yapmamız çok mantıklı. Der ki hem Cumhuriyet'in 100. yılı hem yeni bir dönem hem aynı zamanda işte 5 yıldır iktisadi buhran altı ezilmiş firmaların artık yola devam etmelerini istiyoruz. Geçmiş kötüsü de iyisi de kötüsü de geride kaldı diye. Mesela benzeri öğrenim kredileri için de geçerli. Öğrenim kredilerinin faizi üfe ile. 2 ay evvel, 3 ay evvel üfe %157'ye çıkarak tüm zamanların rekorunu kırdı. Yani 1982'den beri tutuluyor, 40 yılın rekorunu kırdı. Şimdi o çocukların ne suçu var? Hani herkes diyor ya mesela ben aldım, ödedim. Ben de bu arada aldım, kendim ödedim. Annem babam da ödemedi. Bizzat ödedim. Ama benim zamanında da iş bulmak kolay değildi. 2008-2007 krizi vardı. Ama ben yaptım diye bir başkası daha zor koşullardayken o kötülüğü istememek lazım. Çünkü orada ne olmuş? Üfe patlamış. Şimdi bu çocuklar yüzünden mi patladı? Hani zaten iş bulmak zor, üniversite hayal tacirliği, bunları biliyoruz. Demek istediğim şu, mücbir bir neden olur. O yüzden bunları yaparsınız. Bunlar da tam olarak yok. Gelişi güzel. Zaten bu nedenleri iten bizi de kendileri. Yani işte NAS diyerek geçtiğimiz yılın Eylül ayından, 2021 Eylül ayından itibaren başlayan 1,5 yılda bizi buradan buraya getirdiler. Dolayısıyla böyle bir ortamda tabii ki doğru politika olmadığını, seçim amaçlı olduğunu söyleyebilirim. Ama bence şunu unutmayalım. Geçtiğimiz hafta da bunu vurgulamıştım. Seçim politikalarını deniyorlar ama araç çok yavaşlamış. Yani ekonomi çok yavaşlamış. Onu tekrardan hızlandırmak pek kolay değil. Beklentiler çok bozuk. Düşük maliyetli kredilere rağmen kamunun talebi mega projelerle itmesine rağmen bir türlü istenilen iktisadi aktivite oluşmuyor.
Finansal istikrar var, geçici de olsa var. Sonuçta kur, işte şey, borsa çökmüyor, bilmem ne etmiyor. Yani arada oluyor hareketler ama bu kalıcı büyük şeyler değil. Ama dediğim gibi ekonomide istedikleri canlandırmayı yapamadılar. Ben o yüzden bu yayının da başında söylediğim Mart'tan sonra tüm tuşları basmaya geçtim. Üstünde ayaklarıyla tepinebilirler kısmı. Eğer istedikleri sonucu siyasi alamadıklarını görürlerse daha da fazla zorlarlar.
Peki süre de azaldı aslında. Anketlere baktığımızda karar verenler de artıyor. İstedikleri sonucu almak için üzerinde çıkıp daha fazla tuşa da basabilirler. Bir sonuç alınabilir mi bu kadar kısa zaman kalmışken?
Şimdi yıllar evvel, geçenlerde bir yayında Formula 1 yarışına örnek vermiştim. 98 Suzuka'da bir izleyicimiz hatırlatmış sağ olsun. Bir tane de hatırladım, Inter maçı vardı. Inter'de sanıyorum o zamanlar Vieri ile Redondo'da vardı. O zamanlar iyi takip ediyordum. 4-3-3 oynuyordu galiba. Çok forvetli oynuyordu ve hepsi süper yıldız oyunculardı. Redondo değil de başka ismini getiremedim. Son maç kazanması lazım şampiyonluk için. 10-15 dakika kalmış. Tüm hatlara saldırıyor. Bütün oyuncular neredeyse forvet. Ama olmadı.
Ronaldo vardı herhalde.
Ha, Ronaldo olabilir. Evet, karıştırıyor olabilirim. Topa iyi vuran bir böyle Arjantinli futbolcu vardı ama ismini getiremedim. Neyse. Uruguaylı pardon. Her neyse. Dediğim gibi ha evet, Recoba.
Belki Recoba mıydı?
<laughs> Evet. İyi hatırladım. Olmadı. Atamadılar. Bütün tuşlara bastı orada. Çok normal. Ben olsam ben de basardım. Ama bastılar, olmadı. Yani dolayısıyla böyle bir imkan mümkün. O daha iki yayın önce bahsettiğim Formula 1 örneğini de bu yüzden vermiştim. Araç o kadar iyi gitmeyebilir. Toplum çoktan Erdoğan'a karşı kararını vermiş olabilir. Olmayabilir tabii. Belki de muhalefetin şansı yoktur. Biz çırpınıyoruzdur. Belki de öyledir, bilemiyorum. Seçimleri göreceğiz. Sonuçta anketlerde yurt dışı seçmenler yok. Suriyeli olup da oy kullanma imkanına kavuşanlar yok. Siyasi baskıdan ötürü fikrini açık edemeyenler, devlet memurları, silahlı kuvvetler personelleri, bunlar yok. Yani bunlar dolayısıyla bir tek bunlara güvenmemek gerekiyor. Ama dediğim gibi yani daha da zorlayacaklarına hiç şüphem yok.
Peki ikinci sorumuz küresel piyasalar açısından bir soru. Şimdi dünyada çok gelişme oluyor. Biz Türkiye'yi konuşuyoruz ama dünyada da farklı farklı hamleler yapılıyor. Bir taraftan Çin'in ekonomik olarak açılmaya başladığını görüyoruz. Covid çok tartışılmıştı ama yeni bir dönem başlıyor orada. Diğer taraftan Amerika'da veriler açıklanıyor. Enflasyona dair daha ılımlı sinyaller geliyor ve faiz artışının sonuna gelinmiş olabileceği değerlendirmeleri yapılıyor.
Şimdi farklı Avrupa tarafında da havalar güzel gidiyor. Enerji açısından en korkulan senaryonun gerçekleşmediğini de gördük. Bu küresel piyasalarda, küresel ekonomide ne oluyor? Bir taraftan enflasyon açısından konuştuğumuz gibi ılımlı sinyaller geliyor Batı'da. Diğer taraftan belki Çin'in açılacak olması enflasyon açısından negatif bir unsur olabilir. Nasıl görüyorsun?
Yani öncelikle Çin tabii çok sürpriz. Hala tek adam rejimi gibi görülse de aslında orada bir kolektif akıl var. Ama o kolektif akıl düşündüğümüz kadar da çoğulcu değil. Yani ne bir tek adam rejimi ne de Çin Komünist Partisi alttan tabandan gelen baskıları gördü ve bir anda sıfır tolerans politikasından vazgeçti. Mesela aynı konuda İran geri adım atamadı. Mesela bu olaylar hala devam ediyor. Ama Çin bunu gördü, bu büyüyebilir dedi, attı. Parti de bugüne kadarki hatasını devlet de çekiyor. Aynı zamanda halk da çekiyor. O karar alındığından beri 72 bin kişi hayatını kaybetmiş resmi rakam. Diğer rakamlara göre ise bunun 10 katı 700 binden fazla olduğunu söyleyenler de var. Bilemeyiz. Ama sonuçta geriye dönüş olmaksızın Çin açıldı. Eğer yeni bir varyantın yaratılması tehlikesi olmazsa, hani Hindistan'da Delta varyantı çıkması gibi, Çin birazcık daha normalleşecek. Ama ben Çin'deki duruma benzer, Türkiye'deki duruma benzer bir durumun Çin'de de gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Yani ekonomi biraz fazla soğumuştur. Düşündükleri kadar kolayca ötelenmiş talebi ve bekleyen siparişleri kullanarak ekonomiyi canlandıramayabilirler. Zaten orada çok ciddi kırılgan fay hatları var. Konut piyasası ve kötü krediler. ABD'de evet artık faiz artımlarının sonuna doğru gelindi. Ben de işte 5 puana kadar ulaşıp bırakacaklarını düşünüyorum. 6 aydır o görüşteyim. Bence artık orada yavaş yavaş konuşulması gereken ilk faiz indirimin ne zaman olması gerektiği. En son FOMC, yani oradaki para politikası kurulu 2024'ten önce beklemeyin derken 2023'ün dayanamayıp son çeyreğinde olabileceğine dair beklentiler oluştu ki bu da zaten iyimserli. Bunu euro dolarda da görüyoruz. Diğer para birimlerinde de görüyoruz. Tabii onların özel nedenleri de var. İşte Çin getiri eğrisi kontrol mekanizmasını kısmen gevşetti etti gibi veya işte İngiltere'nin kendi siyasi çalkantıları şimdilik sona erdi gibi. Bunun dışında bir de Avrupa'da tabii ki mevsim daha iyi geçince, yani biz nasıl neredeyse Ocak sonuna kadar en azından İstanbul'da çok rahat kışı atlatabilmişsek, Anadolu'nun da çeşitli yerlerinde mevsim normallerine göre çok daha iyi geçtiğini görüyorsak aynısı Avrupa için de oldu. Evet, bir kuraklık riski oluşacak ama şu anda daha kısa vadeye bakarsak enerjiyi tayınlama durumuna düşürecek. Yani işte belli saatlerde belli endüstrilere veremeyecek kadar kötü bir yere gelmekten kaçındılar. Öyle olunca da zaten bugün Almanya'dan da Fransa'dan da veriler geldi. Olumlu. Bir resesyon, daralma yerine stagnasyon, yani durgunluk diyeyim, daha ihtimal dahilinde. Ben biraz buralarda fazla iyimser kalındığını düşünüyorum.
Bu ekonomilerin yapısal problemleri birazcık daha fazla. Evet, mevsim çok yardımcı oldu. Evet, Çin'in açılmalarında bir tarafta enflasyon etki olsa da küresel anlamda bir daha olumlu etkisi de olacak. Çünkü büyümenin motoru orası, Hindistan'la birlikte artık. Ama yine de biraz fazla iyimserliğin olduğu, diğer risklerin yıl içerisinde belirginleşeceğini. Bir de tabii bazı şeyler şans, yani mevsimsellik, düzeltiyorum, mevsime bağlı, iklime bağlı olan şeyler. Bir sonraki kış bu kadar kolay olmayabilir. Yani daha Almanya başta olmak üzere <clears throat> Avrupa tam olarak Rusya'ya karşı gaz bağımsızlığını kazanmadılar. O muhtemelen Nisan 2024 gibi gerçekleşecek. Yani bir kışın daha ardından. O yüzden bence daha konuşmak için erken, biraz piyasalar rehavet etti diye düşünüyorum. Ama yeni bir Çin kaynaklı veya beklemediğiniz başka bir yer kaynaklı büyük bir çöküş olmazsa en kötüsü geride kalmış gibi gözüküyor ama genelde hikaye böyle bitmez.
Peki şunu sorayım. Amerika ve Avrupa açısından sormak istiyorum. Avrupa'da durgunluk yaşanınca Türkiye'deki ticaret nasıl etkileyeceği çok tartışılmıştı. Amerika faizleri arttırırken Türkiye nasıl etkilenecek, bu da tartışılmıştı. Bu güncel gelişmeler ışığında Türkiye'ye etkisi ne olacak bunların?
Yani şöyle, bizim en büyük ticaret pazarımız Avrupa olduğu için zaten oradaki ekonomi canlı, çok net bizi olumlu etkiliyor. Aynı zamanda Euro dolar paritesinde Türkiye lehine yukarı çıkması, yani işte borçlarımız daha çok döviz cinsi, enerji, dolar cinsi ödüyoruz ama rezervlerimize altın cinsi tutuyoruz ama diğer taraftan swaplar dolar cinsi, ihracat gelirimiz, turizm gelirimiz daha çok avro, haliyle bizim parite yukarı gitmesi işimize geliyor. Bunlar olumlu. Ama yine de ben Avrupa'da da ekonomideki beklentilerin bozulduğunu, yani o Türkiye'yi çok da mutlu edecek kadar bir iyileşme olmayacağını düşünüyorum. Yine de en kötüsünden, yani daha sert bir yere çarparak durma bekleniyordu Avrupa ekonomisinde. O olmadı. Yani şu andaki verilere göre de olmayacak gözüküyor. Dolayısıyla yine Türkiye'nin lehine olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bu ay belki de ihracat iklim endeksinde ufak da olsa bir toparlama veya bozulmanın azalmasını gözlemleyebiliriz.
Peki tüketicilere geçelim. Bu hafta izleyicilerimize tüketici güven endeksi 7 aydır yükseliyor. Sizin gelecek 12 aya ilişkin maddi durum beklentiniz nedir diye sorduk. İzleyicilerimizin %75'i satın alma gücüm çok düşer dedi. %15'i satın alma gücüm biraz düşer dedi. %5'i satın alma gücüm aynı kalır dedi. %5'i satın alma gücüm biraz artar dedi. Nasıl değerlendiriyorsun sonuçları?
Şimdi bir kere izleyicilerimiz bir konuyu kaçırıyor. Orada biz kendi durumlarını soruyoruz. Yani durumu iyidir, kazancı güzeldir. Bu durumda bile artabilir. O zaman artar demesi lazım. Ama bazen bunu izleyiciler şöyle anlıyorlar soruyu. Sizce genel olarak ne olur?
Onu sormuyoruz ama. Yani o bir farklı bir tahmin. Sizden tahmin yapmanız değil, kendi beklentinizi oluşturmanızı bekliyoruz. O yüzden altta bazı eleştiriler oluyor ama dediğim gibi sorunun bu mantığını kaçırmamak gerekiyor. Yani bu aslında bir anket. Veri toplamaya çalışıyoruz burada. Görüş değil, veri toplama, bilgi toplamaya çalışıyoruz. Şimdi Tüketici Güven Endeksi önemli bir endeks. Günlük hayatta kullandığımız bir endeks değil ama işte beklentileri hane halkının özellikle yansıtmaya çalışıyor. Endeks 200 üzerinden neredeyse hiçbir zaman 2004'ten beri 100'ün üstünü görmediği için 100'ün üstündeymiş gibi zannediyoruz. En son Haziran 2018'de 90,9'du. O zaman Erdoğan seçimi kazanabilmişti. Bu yılın Haziran ayında 60,4'e düşerek tüm zamanların en düşüğüne geldi. Yani 100 üzerinden 32 gibi düşünelim. O kadar düşük bir not. Ben bunu şeye benzetiyorum. 90,9'a seçim kazanılmasını herhalde değişmemiştir. Eskiden 45 alınca 2 alıyordunuz, 2 ile dersi geçiyordunuz ya. İşte 200 üzerinden olunca 90. Yani 90 baremi orada önemli. Ama zaten hiçbir zaman 85 yani 170 pek iyi almak gibi durum olmuyor. Neyse. Endeks ankette bireylere soruluyor, yanıtlar alınıyor. Bu sorulardan biri de 12 ay sonraki maddi durum beklentisiydi. Satın alma gücü dememizin sebebi de enflasyondan arındıraraktı ve herkesin de geliri veya ücret zammı farklı oluyor, gelir artışları. İsterseniz bunu kripto paradan da para kazanabilirsiniz. İsterseniz ticaretinizden veya belki de işsiz kalacaksınız. İşsizlik sigortası fonu ne kadar veriyorsa ona muhtaçsınızdır. Belki de onu bile almıyorsunuzdur. İşte bunlara bakın, yanıtlayın şeklinde. Biraz beni şaşırtacak şekilde herkes satın alma gücünün çok hızlı düşeceğini söylemiş. Buna sevindim. Niye? Kötü bir şey sevinmiş gibi olmak anlamında demiyorum. Demek ki toplum enflasyon sarmalında olduğumuz, yani ücret zam artışlarıyla, ücret artışlarıyla satın alma gücünün korunamayacağının farkında. Bence iyi bir haber. İkincisi, biraz düşer diyenler tabii ki belki de 12 ay sonra Türkiye'yi başka bir iktidarın yöneteceğini düşünmüş de olabilirler. Bu konuda bir belirsizlik var. Bilemem. Aynı kalır diyenleri ben fazla iyimser buldum. Dediğim gibi bir enflasyon sarmalındasınız. Ha, hakikaten o %5'li grubun kendisi için böyle bir durum varsa ne şansı diyorum. Hele hele daha da artar diyorsa, bir %5'li kadar grupta daha da satın alma gücüm artar diyor. Ne kadar çok daha güzel. Ama bu TÜİK verilerine dayalı olan tüketici güven endeksini çok yabana atmamak gerekiyor. Çünkü TÜİK yapsa bile oradaki veriyi çok bozacak bir amacı yok. Yani kullanılmıyor bu veri. Mesela işsizlik verisine hep bakılır. Enflasyon verisi zaten kullanılıyor. İşte maaş zammı, şu bu. Bunun öyle bir fonksiyonu yok. Oynuyor olabilir mi? Bilemem. Ama ben oynasam daha yukarılarda oynardım. Yani bir suç yapıyorsanız tam yapın demeye getiriyorum. İkincisi, anketlerde de iktidar partisi lehine bir durum görüyoruz. Onunla paralellik gösteriyor hatta zamanlamada. Üçüncüsü de Bloomberg'ün yapmış olduğu daha Ayrı bir araştırma var. Onunla da belli paralellik söz konusu. Dolayısıyla tüketici güven endeksinin TÜİK tarafından hesaplanmış olduğunu çok da yabana atmamak lazım. Ben endeksin bir ay daha yukarı gidebileceğine ihtimal veriyorum. Çünkü şu son gelir artışları ve benzeri başka paketler birazcık daha iyimserlik yaratacaktır. Ve enflasyonda da açıklanan enflasyonda baz etkisinin katkısı da, olumlu katkısı da konuşulacaktır. Ama arkasından ekonomide yeterli canlılık yaratılamadığı için da birazcık daha yeni paketler gelebilir. Bu paketler istenilen durum oluşturamayabilir çünkü kuru tutmakta sıkıntı çekebilirler. İşte o yüzden belki de o tüketici güvenindeki iyileşme azalabilir. Bir de tabii ki muhalefet de son 6 aydır sıkıntılı gidiyor. O geride kalabilir. O da bir iktidar değişiminin beklentisini arttırdıkça bu değişim nasıl olur, kolay mı olur, olmaz mı? Bir bambaşka belirsizliklere yol açar. O zaman tüketici güven endeksinde farklı görüşleri almaya başlar. Yani acaba iktidar değişir ama ne yapabilir, kimle değişir, eder, nasıl kadar başarılı olur? O tip işleri plan almaları lazım. Belki o zaman daha ilerleyen haftalarda benzer bir soruyu sorarız ama bu sefer 12 ay değil de 3 ay sonrasını sorarız. Çünkü 12 ay sonrası hakikaten daha başka bir dönemin anlamına geliyor. Yani de toparlarsam eğer, tüketici güven endeksi dikkate alınmalı. Burada bir iyileşme var. Güzel bir şey. Keşke kalıcı olsa. İşte kötü bir şey. Seçim amaçlı olduğunu biliyoruz. Seçim politikanın etkili olduğunu biliyoruz. Sürdürülebilir olmadığını biliyoruz. Bunun siyasete olan etkisini de söylemek henüz kesin değil. Seçmenler acaba bunu bir yalancı bağır olarak mı görüyor yoksa hakikaten kriz geride mi kaldı mı, onu ben de merakla öğrenmek isterim.
Peki aynı soruyu sana sorsak gelecek 12 aya ilişkin maddi durum beklentin ne olur? Yani izleyicilere yorumlarken %75 gayet yüksek bir oran.
Ben de
Belki bu oranın böyle yüksek olmasının bir sebebi de yüksek zamlara karşın yüksek enflasyonla son 1,5 yıldır yaşadıkları deneyim.
işte enflasyon sarmalı. Yani üzülerek onlara katılıyorum. Yani ya A olmadı B şıkkını ben de tercih ederdim. Satın alma gücümde aynı kalmanın olabileceğini zannetmiyorum. Tabi burada izleyicilerin de bir şey unutmaması gerekiyor. Örneğin bir terfi almışsanız ya daha iyi bir işe geçmişseniz o satın alma gücünüzü kabul ediyor ama onu bilmiyoruz. O sonradan çıkmış bir olay. Onu düşünmeden buna yanıt verdiğinizi varsayarak söylüyorum. Yani dolayısıyla birçoğumuzun hayatında satın alma gücünün düşeceğidir. Hani şu bekleniyorsa iktidar değişir, işler daha açılır. O farklı bir şey. Ben iktidarın değişmediği veya iktidarın değişip değişmemesinin dikkate almadığım, hani sadece bu bir enflasyon sarmalı içerisinde nasıl sonuçlanacağı üzerine bakıyorum. O zaman baktığımda evet mutlaka satın alma gücüm düşer diyorum.
Umarım beklentilerimizden daha iyi bir tabloyla karşılaşırız diyeyim.
Yani umarım diyelim. 5 yıldır bunları anlatıyoruz. Az çok da böyle şeyler gerçekleşiyor, kötüleşme. Biz anlattığımız için kötüleşmiyor. Yani kendi kendisini gerçekleştiren bir kehanet olmuyor. Kötü olmak için çokça fazla neden olduğu için oluyor. Hatta durum gerçekten şu anda bizim hissettiğimizden de kötü ama bazı şeyleri makyajlandığı için görmüyoruz, etmiyoruz. Yine de tabii umut kesilmez. Umarım bu zor günleri geride bırakırız.
Çok teşekkürler Murat.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.